Evet, herkese merhabalar. Bugünün benim için yeni bir başlangıç olmasını niyet ediyorum. Mucizelere açığım diyorum. Bolluk bereketimin artmasını seçtim. Hep beraber seçelim. Bugün farklı bir gündü benim için. Özlem hocamız bugün bana bir şifa çalışması yaptı. Şifa olsun diyelim inşallah. Bana da ruhsal rehber olduğumu söyledi inşallah. Bunun hakkını verebilmek nasip olsun diyelim. Yani bu benim uzun zamandan beri hissettiğim bir şey aslında. Sanki birilerine böyle faydamın olmasını istiyorum. Onların ruhlarını iyileştirmek istiyorum ve öncelikle kendim <laughs> ruhum o kadar yoruldu ki. O yüzden hani bunun ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Hani önce bir şeyleri yaşamak gerekiyor ya. Galiba böyle bir şey. Hani o ruhsal sıkıntının ne demek olduğunu gerçekten o kadar iyi anladım ki bu dönemde. Anlatamam. <laughs> O yüzden hani bunalıyorum, sıkılıyorum diyenler o kadar iyi anlıyorum ki. Önceden annem diyordu. Hani yani anlamıyorduk. İnsan hani gerçekten yaşamayınca anlamıyor bir şeyleri. İçinin sıkıldığını söylerdi. İşte bir yere sığamazdı. Hani bir şey olmuyor, olumsuz bir şey yok. Biri bir şey demiyor, söylemiyor ama içsel olarak sıkılıyor. Onda da vardı böyle bir durum. Ve bir süre sonra yaşayınca ben de anladım nasıl bir şey olduğunu. İnşallah şifa olacak hocam. <laughs> Hediyeleriniz için de teşekkür ederim. İnşallah ya biyoenerjiyi aldım ama kullanmayı pek seçmedim. Siz de dediniz yani kabul etmiyorsun diye. Hani sanki biraz zor gibi geldi ama inşallah seçerim, yaparım, size de yaparım. <laughs> İnşallah sevgiyle ilerleyelim hocam. Bu size atıf olsun. Dediniz ya bugün bir şey başlat. Ben de bugün bir şey başladım. İnşallah görünür olmayı seçiyorum. Katkı olmayı, olabilmeyi seçiyorum. Kendimi de öncelikle iyileştirmeyi seçiyorum ama gerçekten güzel bir enerji verdiniz. Aydan abla söylemişti bana zaten iyi geldiğinizi. İnşallah iyi olur, devam eder, daim olur diyelim. İnşallah hep beraber şifalanalım. Hepimizin ruhsal sıkıntıları var. Bolluk bereketle ilgili yaşadığı, işte eşiyle, çocuklarıyla ilgili yaşadığı sıkıntılar var. Ve bunların altında yatan birçok sebep var. Bazen bunu biliyoruz ama bunu aşmak da bazen zor oluyor. Hani birinin elinin değmesi gerekiyor gerçekten. Hani bunlar hep bildiğim şeyler, kendi kafamda dönen şeyler ama sanki bir el değmesi gerekiyor. Yani Allah'ın aracılığıyla belki de Özlem hocamla tanışmam gerekiyordu. Belki de Bugüne nasipmiş belki de. İnşallah şifalanmışımdır. Şifalandığıma inanıyorum. O enerjiyi hissediyorum gerçekten. Sabahtan beri kendimi bir enerjik hissettim, iyi hissettim. Gerçekten birbirimize dokunuyoruz. Hani görünmez bağlarla bağlıyız diyoruz ya, gerçekten hissediyoruz ya, alıyoruz o enerjiyi. Zaten Yücel Balkancı hocam da anlatıyor. İnsan gerçekten kendine şaşırıyor ya, ben bu kadar donanımlı mıyım diyorsunuz gerçekten. O eterik bedenlerimiz, işte astral bedenlerimiz, elmas bedenlerimiz, plazma bedenlerimiz, sinir uçlarımız, meridyenlerimiz, çakralarımız. Yani Allah bunu bize ya nasıl bir donanımla yaratmış bizi? Bizler ne kadar mükemmel varlıklarız aslında ama kendimizin kıymetini bilmiyoruz. Bize verileni görmüyoruz, fark etmiyoruz. Hani elimiz oynuyor, konuşabiliyoruz, bir şey yediğimizde çiğneyebiliyoruz. Hani yutabiliyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Yani boğazımız şiştiğinde tükürüğümüzü böyle her defasında geliyor, o yutmak ne kadar acı veriyor. Ve biz onu yaptığımızda hiçbir şey hissetmeden yapıyoruz. Farkında bile olmadan otomatik hepsi işliyor. Yutuyoruz, işte kanlarımız dolaşıyor, böbreğimiz çalışıyor, kalbimiz çalışıyor, safra kesemiz çalışıyor. Hepsi görevini yerine getiriyor ama biz bunların farkında mıyız? Değil. Sanki çok normal, sıradan bir şeymiş gibi. Aslında ne kadar mübarek bir şey, ne kadar mükemmel bir şey. Tabii ki sonra biz bunun kıymetini bilmeyince Allah <laughs> tokatları atıyor bize. Yani fark et diyor ya, kendini gör diyor. Görünür olmayı hep beraber seçelim. İnşallah. Hepimiz için iyi günler, güzel günler gelsin. Sıkıntılarımızı atalım. Doğru esmaları çekelim. Özlem Hocam bana esmaları da verdi. Onları da çekeceğim her gün. Tabii kafamıza göre yapamıyoruz. Hepsinin belli bir ölçüsü ve sınırı var. Hani siz de bunların gerekli olan kişilerden öğrenin. Size hangisi iyi gelecek bunları çekelim. Esmalar çünkü bizler de bir açılım yaptığı söyleniyor. Çünkü esmalar Allah'ın sıfatları ve bunlar da bizde açılım yaptıkça bir şeyler daha kolay akıyor. Ama bilinçli yapmak gerekiyor. Kafamıza göre ya ben şunu okuyayım, şunu okuyayım, şunu yapayım diye değil. Bu sefer kendimize yük ederiz. Hani acaba biz onun enerjisini taşıyabilecek miyiz? O da önemli. O yüzden bilinçli hareket edebilmek önemli her şeyden önce. İnşallah şimdilik bu kadar diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Şifa dolu bir gün olsun hepimiz için. İzleyen herkes için. Evet, daha önce hiç hatırlatma yapmadım. İlk kez <laughs> yapıyorum. Abone olup kanalıma abone olursanız, beni desteklerseniz, yorumlarınızla beğeni atarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.